Girersen bir metrelik kara böyle. O orada saplandı.
Hakikaten sizinki de akıl işi yani ha.
Bu burada saplandı. Arka lastiğimiz yok.
Buraya ne işiniz var ya?
Bu kadar saplanılır mı ya arkadaş? Bu kadar girilir mi ya?
Tekerin altını ana niye almadın?
Bak kar olduğundan mı görmüyorsun?
Emo.
Ofli motorlu aynı boya geldi. Ha bak. Ha.
Ben bugün buradan bugün çıkamayız diyeyim onu size.
Altına eşiyoruz. Buradan bugün sucuk yemeye geldik ama ay ayvayı yedik.
Sucuk niye geldi?
<laughs> Sucuk nasip olmayacak gibi duruyor. Bakalım nasıl çıkacağız. Birbirimizi vinçleye vinçleye çıkacağız inşallah.
Emo ha, abi tekerin altını bir al da az düşsün.
ATV şu anda lastikleri yere değmiyor.
Ver bana.
Altı oturdu. Böyle bekliyoruz bakalım sonumuz ne olacak. Aha ofli kure aldı eline tamam. Ofli şeytan başı dememiş. Ey gidi biz buradan çıkarız şimdi.
Heh. Şuradan kaptıracak hacı. Şurayı azın şurayı.
Murat abi ne diyorsun?
Hiçbir şey demeyelim şu an.
Bunlar için. Heh.
Abdestim bile zor duruyor.
<laughs> Abdestler tehlikeye girdi arkadaşlar. İş sonra kalınca.
Buraya bok vardı geldiniz buraya battınız.
İyi sen en ön tutacaksın sen de.
Hadi bakalım bu inşallah daha kolay çıkacak.
Al şey yap tekerini alalım. Tek, ha, arka tekeri de al hacı.
Şimdi bunu tıklayacağız Allah'ın izniyle.
Motor düşsün.
Arkadaşlar girdiğimiz yerden ilk batan ATV, ikinci batan ATV, üçüncü batan ATV sırayla çıkartıyoruz. Buranın derinliği inanın bir metreden aşağı değil. Yani lastik zaten yarım metre gömülüyor. Şimdi ufukta gözüken bir tane daha ATV var. Nasip olursa onu da çıkartacağız. O, o benimkinden de kötü battı. Bakalım alabilecek miyiz? Allah'tan burada pikniğe gelenler kürek verdiler. Şu şurayı en az benim olduğum yerle bir metre yüksekliği var. Ben az önce buraya batmıştım. Şimdi buradayız. Oflu yine küre almış. Oflu'nun eli sihirli sanki. Küre aldı mı çıkıyoruz abi. Öyle bir şey yok.
Abdestim var yavrum abdestim.
A- Abdest bende de var ama inşallah kaçmamıştır. Namaza duracağız ha şimdi.
Uh, nefesim kesildi.
Az kaldı son ATV. Bunu da çıkarttım mı? Burada ateşi yakacağız ha. Daha ben yüreğim patladı artık.
Yakacağız yukarıda.
Tamam son ATV. Allah'ın izniyle bunu da aldım mı tamam.
Az daha kıs onu. Bir, bir tık daha kıs onu sallanma.
Şu küreği veren ATV'den Allah razı olsun. Küreği veren arkadaşlardan.
Bir tık daha kıs ha.
Hadi bakalım hadi. Hadi ben az şöyle oy dinlenme aşamasına geçtim.
Oh.
Var ya şu Doğukan olmasa biz yandıydık. Adamın kuvvetli ve kudretli kolları maşallah çalışıyor.
Oh.
Biz hepimiz soluk soluğa.
Arka tekerin de önünü boşalt.
Ay.
Boşaltacağız ya.
Komple boşalt.
Çok kalabalık diye geldik. <laughs> Ama bizden gayrısı yok. Zaten varsa da görünmüyor sistem. Durumlar vahim.
Burayı da
Hacı.